Selam arkadaşlar. Bugün en nefret ettiğim kazağı giydim. Çünkü gıcık olduğum bir konudan bahsedeceğim. O yüzden de gıcık olduğum bir kazağı giydim. Şimdi arkadaşlar <laughs> konumuz şu. Sanat okulunda okuyup kendini sanatçıyım demeye çekinen tip. Bence konuşulması gereken bir konu benim için. Öyle güzel bir konu geldi aklıma. Dedim bu konuyu bir anlatayım. Okulun kantinine gidiyorum. İşte kendime sanatçı diyorum falan filan. Ya da işte sanatçı mıyım değil miyim diye bir sorgu başlattım arkadaşlar. Ondan sonra işte bir tanesi diyor ki sen kendini ne sanıyorsun? Senin neren sanatçı? Sen bu işten para kazanıyor musun? Ondan sonra yaptıklarını çok mu önemli ya da değerli sanıyorsun? İşte sanatçı olmak için toplumun onayını da bu konuda almış olman gerekir gibi gibi bir şeyler söylüyor. Bunu söyleyen kişi sanat okulunda okuyan, benim gibi sanat okulunda okuyan diğer bir kişi. Bir kere bana göre sanat okulunda okuyorsan zaten sanatçısındır ya da sanatçı adayısındır yani. Okul mezun olduktan sonra sanatçı olmuş oluyorsun bence. Sanatçı tasarımcı arasındaki farkla alakalı konudan da daha önce bahsetmiştim zaten. Bana göre ikisi de aynı gibi düşünebiliriz. Bir tanesi ihtiyaca yönelik, bir tanesi de daha çok kendine yönelik. Yine toplumun o da ihtiyaçlarına yönelik aslında. Yani finalde baktığımızda ikisi de aslında aynı kapıya çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bir tanesi daha böyle tek bir adette olabiliyor. Diğeri daha çok seri üretime uygun olabiliyor. Hani sanat ve tasarım arasındaki fark benim için böyle bir şey. Onu söyleyebilirim. Şimdi sanatçı işte konusundan hani genel olarak genel tabirle bahsetmek gerekirse bana göre böyle yani. Şimdi bu sanatçı kavramını ne çok abartıyor insanlar, gerçekten anlamıyorum. Bir şeyde para kazanıyorsan, çok fazla para kazanıyorsan çok iyi sanatçısın. Popülersen çok iyi sanatçısın. Yo, öyle bir şey yok. Herkes sanatçı olabilir yani. Kendine rahatlıkla sanatçı diyebilirsin. Bu kompleks neden anlamadım yani. Ben şu anda yaptığım sanattan para kazanmıyorum ama sanatçıyım ben. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. Bu kazanmayacağım anlamına da gelmiyor. Bu beni değiştirmiyor. Benim gerçeğimi değiştirmiyor yani. Toplum benim çizimlerimi beğenir ya da beğenmez. Kimisi tercih ediyor, kimisi etmiyor. Yani bu kişinin zevkine bağlı bir şey. Sanat da göreceli. Zevk de göreceli. Bu sürekli değişen bir şey. Sen sonuçta kendince bir dışa vurum yapıyor musun? Bir şeyler ortaya çıkartıyor musun? Onun adına sanat diyor musun? Ya da diğer insanlar bunu gördüğünde bu bir sanat. İyi kötü bilmiyorum ama bu bir sanat diyor mu? Evet, sen o zaman sanatçısın. Bu kadar basit yani. Bana göre bu arkadaşlar yani. Oldum olmadım, piştim pişmedim, işte ben daha olmadım, şöyle olmadım, böyle olmadım, ben sanat okulu okumadım, benim yaşım geçti, benim yaşım daha çok küçük, ben sanatçı olamam gibi bir şey yok. Sen kendini bir sanatçı olarak görüyorsan sanatçısın ama Bir mesela bu konuya da ayrıca değineceğim ama hazır bir şey alıp başkasının sanat eserini alıp başka bir şeye dönüştürüp insanlara sunuyorsan, böyle hazır teknolojiden falan kullanıyorsan o zaman pek sanatçı sayılmayabilirsin. Ona bile bir sanatçı diyorlar yani, nokta nokta sanatçısı falan filan diyorlar. Sonuçta yani düşünsenize, ona bile sanatçı deniyorsa sen sanat okulunda okuyorsun. Sen nasıl kendine sanatçı değilim diyebilirsin ki? Sen zaten garanti sanatçısın. Sen oraya bir yetenek sınavıyla girdin. Tabii yeteneğini kim ölçtü? O da tartışılır. Yani sonuçta bunlar hep sorgulanabilecek şeyler ama yıllardır o işi yapan insanlar sonuçta. Senin yeteneğini sorgulayan ve oraya girişini sağlayan, seni kabul eden insanların da geçmiş deneyimleri olan, yaşı daha ileri olan, bilgi sahibi olan, yetenek sahibi olan insanların dediğini de ben her zaman çok önemserim. Benim yeteneğimi de böyle bir sanat okulunda böyle insanlar değerlendirdiyse de bu tabii ki de pek tabii ki de kabulümdür. Ama ben işte yok orada okuduğum halde yok sanatçı değilim, böyle değilim, şöyle değilim diyorsan o seninle ilgili bir şey yani. O senin kendine güvensizliğin gerçekten, başka bir şey değil. Diğer insanlar senin ürettiklerine bakıyorlar ve gerçekten bir sanat eseri diyorlarsa ya da tartışılır bile diyebilir yani. Bu bir sanat eseri olarak onu sunduğunda karşıdaki insan hayır bence değil dese bile o bir sanat eseri. Sonuçta bir şey yaratmış, ortaya çıkartmışsın. Göze hitap eden bir şey. Estetik zevki okşayan bir şey olabilir. Düşündüren bir şey olabilir. Her şey olabilir. Bir üretimden bahsediyoruz yani. Sanat ya da tasarım tartışması ayrı bir konu. Kimisi tasarım der, kimisi sanat der. Orası ayrı bir konu. Ama yani ben oldum, olmadım, piştim, pişmedim, yaşım genç, yaşım geçti, o bu şu, işte ben başka şey okudum, başka bir iş yapıyorum ama işte böyle üretimlerim de var. Sanatçı sayılmam. Hani böyle gereksiz bir mütevaziliğe gerek yok. Onu söyleyeyim bakın. Gereksiz bir mütevaziliğe hakikaten gerek yok yani. Sanat eseri üretiyorsan evet sanatçıyım diyebilirsin. İyi ya da kötü bunun değerini kendine söyleme. İyi bir sanatçıyım, kötü bir sanatçıyım demen gerekmez. Bu kişiden kişiye değişir. Yaptıkların kişiden kişiye değişir. Birine çok güzel, çok düşündürücü, çok özel gelirken diğerine çok mantıksız, çok saçma, çok absürt gelebilir. Ama sonuçta sen bir yaratımda bulundun, yaratıcı kabiliyetini kullandın ve ortaya çıkarttın. O manada bir sanatçısın. Ama şöyle de demiyorum. Hani günümüzde bir de her şeyin bokunu çıkartan tipler vardır ya arkadaşlar. İşte ben sanatçıyım da, ben şöyleyim de, ben böyleyim de, sen bana böyle davranamazsın da, öyle şey yapamazsın da. Tabii ki de kimse kimseye saygısızlık yapmasın ama sanatçı toplumdan ayrı bir şey değildir yani, unsur değildir. Toplumun bir parçasıdır. Konuşması gerekir. Özel insanlardır ama yani toplumdan ayrıksı değildir. Kendini üstün görmesine gerek yok böyle bir kişinin.
Tabii ki de araya mesafe koymak isterse koyabilir ama kendini çok çok ayrıcalıklı prenses, prens, işte kraliçe falan hani böyle konumlara oturtmasına gerek yok. Kendi gibi olması yeterli. Çok samimi olabilir ya da olmayabilir. Çok konuşabilir ya da konuşmayabilir. Mesafeli olabilir ya da olmayabilir. Bu kişinin karakteriyle alakalıdır ama işte ego kasmaya gerek yok. Öyle kasanlar da var. İşte şöyleyim de böyleyim de bilmem ne. Gerek yok. Deneyimlerini paylaş, bildiklerini paylaş. İnsanlar katkı sunmaya çalış. Zaten hepimizin amacı böyle birbirimize bir şeyler katmak aslında bu dünyada. Onu söyleyebilirim. Çünkü karşılıklı etkileşimde bulundukça tatmin oluyoruz. Sonuçta sen bir sanat eseri ürettin, evde o orada yatıyor. Kenarda öyle duruyor, kimse de görmüyor. Ne önemi var ki? Senin için bile önemi olmaz yani. Değil mi? Ama böyle bir gerçek var. O yüzden gereksiz ego kasmaya da gerek yok. Gereksiz mütevaziliğe de gerek yok. Sanat okulunda okuduysan zaten sanatçısın. Hatta diğerlerinden daha üst düzey bir sanatçısın diyebilirim. Diğerlerini dışlamana da gerek yok. Ama kendinin de değerini ezmene gerek yok. Evet, bu konuda konuşmak istedim arkadaşlar. Bilmiyorum, bence paylaşmaya değer bir konu. Evet, bunun üzerine tabii diğerleri de konuşacaktır diye düşünüyorum zaman içerisinde. Tartışmayı açtık. Herkes düşünsün yani. Oldum olmadım, piştim pişmedim. Bunu da çok sevdim ama hiç gerek yok böyle şeylere. Gereksiz mütevazilik ve gereksiz ego her zaman kaybettirir yani. İnsanın kendini bilmesi önemli. En çok da sanat okullarında böyle konuların söz konusu edilmesine, konuşulmasına hiç gerek yok. Güzel Sanatlar Fakültesinden bahsediyorum. İşte sen sanatçısın, sen değilsin. İki arkadaş birbiriyle tartışıyor. Gereksiz bir tartışma. İkiniz de sanatçısınız. Bu kadar bitti yani. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, kanala abone olup beğenebilirsiniz isterseniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.